Sevgili arkadaşlar, Tuba Büyüküstün severler, kanalımda hoş gördük hepinizi. Bugün sizler için yeni bir video paylaşacağım. Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'ten yeni görüntüler geldi. Sosyal medyada harika fotoğraf paylaşan oyuncudan yepyeni görüntüler ve muhteşem görüntüleri, özel paylaşımları sizlere sunuyoruz. Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'in muhteşem ve özel fotoğrafını sizlere sunacağız. Buyurup izleye ve bizlere destek olabilirsiniz. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.